İçişleri Bakanlığı'nın devlet projesi dediği Kanal İstanbul'a karşı kurumsal afiş bastırıp astığı için ön inceleme başlattığı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, "Kanal İstanbul benim için devlet projesi değildir." dedi.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonomi ve hukukta yeni bir reform dönemi başlatıyoruz sözlerini değerlendiren DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, on sekiz yıldan sonra lafa bakılamayacağını belirterek muhtemelen Ahmet Altan ve Osman Kavala gibi birkaç sembolik ismin tutukluluğunu sona erdirecekler dedi.
iki yüz doksan dört sivil toplum örgütünün oluşturduğu denge ve denetleme ağının Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi sonrası yargının durumuna ilişkin hazırladığı raporda yürütmenin yargı üzerindeki kontrolünün derinleştiği, yargıya güvenin partiler üstü sorun haline geldiği ve yargı reform paketlerinin yargıdaki temel sorunlara çözüm olmadığı kaydedildi.
İyi Parti'den ihraç edilen Ümit Özdağ'la konuştuğunu söyleyen gazeteci Barış Yarkadaş, ihraç gerekçesini yasaya aykırı bulduğu için Özdağ'ın mahkemeye başvuracağını, parti kuracağını yazan Abdülkadir Selvi'nin iddiasının doğru olmadığını duyurdu. Bu arada İyi Parti Adana Milletvekili İsmail Koncuk da partisinden istifa etti.
Maltepe Açık Cezaevindeki koronavirüs karantina iddiasını meclis gündemine taşıyan C H P Milletvekili Ali Haydar Hakverdi, bakanlık tarafından gerekli tedbirlerin hızla alınması çağrısı yaptı.
Amerikan biyoteknoloji şirketi Moderna, koronavirüse karşı geliştirdikleri aşının yüzde doksan dört buçuk oranında etkili olduğunu duyurdu. Moderna, aşı adayının Amerika Birleşik Devletleri'nde tescil edilmesi için acil süreç başlatmayı planlıyor.
Dünya Gıda Programı Direktörü David Beasley, Covid on dokuz salgınıyla uğraşılırken birkaç ay içinde önlem alınmazsa korkunç boyuttaki kıtlık salgınının eşiğindeyiz dedi. Dünya liderleri para ve teşvik paketleri sağladıkları için bu kıtlık salgınını iki bin yirmide engelleyebildiklerini söyleyen Beasley, iki bin yirmi bire dikkat çekti.